Arkadaşlar bir sonraki konumuz V formasyonu. Mesela ikili tepe, ikili dip gibi bir formasyon değil. Yani bu formasyonun özelliği şu. Bu da aslında çok kolay bir formasyon ama hani bu formasyonu yakalamak birazcık zordur. Çünkü burada genelde haber söz konusu olur. İşte ne demek istiyorum? Mesela çok ani bir gelişme söz konusu olur. Ekstrem bir gelişme söz konusu olur ve borsalarda, para birimlerinde ya da işte incelediğiniz, bakmış olduğunuz enstrümanda çok keskin bir düşüş hareketi olur. Ve arkasından işte buradaki düşüş hareketini meydana getiren gelişmenin ortadan kaldırıldığına ilişkin bir haber akışı söz konusu olur. Ya da işte şu düşüşlere, işte bakın buradaki bu kadar keskin düşüşleri, bu kadar sert ve vurucu bariz düşüşlerin ortadan kaldırılabileceğine, yani bu düşüşlere sebebiyet veren gelişmelere ve gerekçelerin ortadan kısa süre içerisinde kaldırılabileceğine ilişkin beklentileri kuvvetlendiren gelişmeler sonrası buradaki keskin düşüşler çok kısa süre zarfı içerisinde geri alınır. Dolayısıyla çok sert bir düşüş ve aynı sertlikte ya da aynı sertliğe yakın bir yukarı doğru hareketlenme olur. Buna da biz V formasyon diyoruz. V formasyonlarındaki özellik şudur. Bu yakalamak çok zor. Burada haber takibini yapmanız gerekiyor. Çünkü dediğim gibi mesela şurası daha net. Buradaki keskin geri çekimin ardından eğer ki haberleri takip ettiğinizde ve haberlerde bu düşüşü gerektiren gelişmelerin tam zıttı, yani burayı bir zehir olarak düşünün ve hükümet, şirket ya da merkez bankaları buradaki zehrin panzehirini çok kısa süre zarfı içerisinde oluşturacağını açıklaması ya da bu zehrin artık net bir şekilde ortadan kaldırabilecek bir panzehirin yakın gelecekte gerçekleştirileceği, yani korkulacak bir durumun piyasa açısından olmadığını beyan etmesi ya da beyan etmesine ilişkin beklentilerin kuvvetlendiği bir atmosferde çok hızlı bir yükseliş hareketi oluşabilir ve biz bu haberi aldığımızda ya bu zaten çok gereksiz düştü, çok keskin düştü, çok sert düştü, mantıksız, bakın işte çalışmalar yapılıyor, demek ki çok da korkmaya gerek yok deyip buralardan alıp düştüğü seviyeye kadar hızlı bir yukarı doğru hareketlenme bekleyebiliriz. Risk mi? Risk ama çok ciddi anlamda kar bırakan, para kazandıran gelişme olduğunda, bir formasyon olduğunda size söyleyebilirim ama dediğim gibi piyasa takibi ve haber takibini yapmak gerekiyor. Belli bir başlığı haberler yoksa şayet de zaten yani bu düşüşü gerektiren bir haber olur ama bu yükselişi gerektiren bir haber yoktur. Yükseliş gelir, mevcut düşmeye başlayan seviyenin de ötesine çıkar. Mesela şurası gibi. Burada çıkmamış ama hani şuradan düştü ya, mesela şuralara kadar geldi. Burada haber oluşu zaten geçmiş olsun. Yani burayı zaten siz şey yapamazsınız.
Net bir şekilde anlam veremeyebilirsiniz. Ama dediğim gibi haber takibini yapıp gelen açıklamalarla beraber şu düşüşün kısa süre içerisinde geri alınabileceğine ilişkin bir inanç varsa bir miktar denenebilir. Çok fazla ortaya çıkan bir formasyon değildir. Zaten keskin ve sert, daha öncesinde beklenilemez ya da siyah kuğu olarak nitelendirilen gelişmelerin olması gerekir. Gerçi bu son dönemde bu tarz gelişmeler çok fazla oluyor ama yine de bu derece siyah kuğu olup da piyasaları derinden etkileyip çok sert ve çok keskin bir satış baskısını gerektirebilecek haber akışlarını yakalamak gerekiyor ve arkasından da bu haber akışlarını pansuman yapacak ya da egale edecek antitez savunulması gerekiyor piyasalar tarafından ki şu düşüş hareketi yerini tekrar yükseliş hareketine bıraksın. Çok nadir çıkar. Ben mesela bir yerde buldum. Mesela S&P 500 örneğine baktığımız zaman arkadaşlar bakın oldukça sert, oldukça keskin bir düşüş hareketi söz konusu olmuş. İşte mesela bu tarih kaçmış? 2020 seviyelerindeymiş arkadaşlar. Yani pandemi. Bakın mesela siyah kuğu dedim ya. Mesela piyasaları bir anda derinden sarsan bir unsur mesela. Pandemi döneminde yani S&P 500'e baktığımız zaman 3410 seviyesinden inanılmaz bir düşüş. Yani 2180'lere kadar bir düşüş hareketi var arkadaşlar. Ki bu haftalık grafik, bir de öyle değerlendirin. Haftalık bazda böyle inanılmaz bir düşüş ama arkasından ne yaptı mesela Amerika Merkez Bankası yani Fed? Dedi ki ya burada piyasalar tarumar oldu. Tarihte görülen en düşük seviyeye düşmüş. Dolayısıyla benim piyasalardaki bu derece çakılmaya izin vermemem gerekiyor. Çünkü bu finans piyasalarındaki bozulma gider makroekonomiyi vurur. Zaten pandemiyle uğraşıyoruz. Kapanmalar geldi. Evden dışarı çıkmayın kampanyaları tüm dünyada hepimiz hatırlıyoruz. O dönemleri hatırlamak tabii ki istemiyoruz ama inşallah bir daha tekrarlanmaz. Dolayısıyla Fed bir anda faiz arttırım döngüsünde olan Fed o süre zarfı içerisinde dedi ki ya ben faizleri falan arttırmıyorum. Geçin kardeşim, ne faiz arttırmasını, arttırdığım faizleri de geri alıyorum, hatta faizi yeniden sıfıra indiriyorum dedi. Ve piyasaya bu sefer inanılmaz ölçüde para basıyorum dedi. O zamanlar 3,5-4 trilyon dolar olan Fed'in bilançosu bir anda 8,5-9 trilyon dolarlara çıktı arkadaşlar. Yani Fed inanılmaz önüne gelene dolar verdi. Önüne gelene para saçtı. Dolayısıyla piyasalardaki baktı ya tamam pandemiden kapandı, finans piyasaları sakat duruyor. Ciddi sıkıntı var. Biz çok sattık ama bak Fed'e bak, yani burada bir zehir var. Fed de bütün gücüyle bize para veriyor. Burada çok ciddi, çok net ciddiye alınması gereken bir panzehir üretti Fed. İşte faizleri sıfıra indirdi, bilançosunu 4,5-4 trilyon dolardan 9 trilyon dolara yükseltiyor falan. Demek ki burayı destekleyecekler. Buradaki yıkılmanın devamını istemiyorlar. Biz bunu geri alalım dediler. Ve oldukça sert, oldukça keskin bir yukarı doğru hareketlenme söz konusu oldu. Bunu çanak formasyon olarak değerlendirebilir misiniz? Dediğim gibi değerlendirebilirsiniz. Alırsınız tepe, dip ve yükseliş hareketi bu çanak formasyonu kadar olabilir diyebilirsiniz. Ama hani bu kadar keskin, işte Mariana Çukuru gibi net derin bir çukur oluşuyor.
Dolayısıyla asıl mesele burada çanak formasyonu mantığı değil. Şu keskin düşüşten sonra da şuradaki yükselişi yakalayıp buradan ciddi gelir elde etmedir. Çanak formasyonu olarak kullanılabilir mi? Kullanılabilir. Risk mi? Risk tabii ki, daha uzun vadede bir getiri arayışına girersin ama dediğim gibi yani buradaki keskin düşüşün ardından şu yükseliş hareketini az önce bahsettiğim FED örneğindeki gibi haber akışlarını takip edip bu keskin düşüşün yerine aynı keskinlikte ya da aynı keskinliğe benzer bir yükseliş hareketini yakalayıp kısa süre içerisinde ciddi paralar kazanmak, ciddi gelir elde etme noktasında değerlendirilecek bir formasyon olduğunu size söyleyebilirim. Ve formasyonda bu kadar. Gelin şimdi daha piyasalarda kullanılan, daha fazla gözüken ve önem derecesi yüksek formasyonlara yeniden giriş yapalım.